Nerede baba? Üşüdün mü? Nerede konuşuyor? Üşüdün mü baba? Böyle yaparsan baba mı doyurur?
Açtım pencereyi, ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedim. Allah'ım acaba ne gelecek başıma? Çünkü hiç aklıma gelmiyor benim oğlum şimdi şehit düşerdi.
Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Ki bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Korku nedir bilmeyiz! Korku nedir bilmeyiz! Bir dağlar ellere! Bir dağlar ellere! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü göreceksiniz. Hepinizi tanıyorum ben. Yılmayacağız! Yıkılmayacağız! Daima başaracağız! İlelebet başaracağız! İlla ki başaracağız! Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.